Merhaba arkadaşlar. Mehmete sürpriz doğum günü hazırlayacağız. 9 yaşına giriyor Mehmet ama onun haberi yok. Sonra da Mehmet'i çağıralım. Happy birthday yazısını yapıştıralım. Birthday yapıştırıyoruz. İşte oldu. Hadi şimdi diğerlerini yapıştıralım. Bunu da koyalım. Tata, işte oldu. İşte oldu. Tabakları da koyalım. Tata, happy birthday bardakları. İşte Mehmet'in en sevdiği pasta. Brawl Stars'lı pasta. Bakalım beğenecek mi sürprizimi? Wow. Mehmet bu pastayı çok istiyordu. Görünce çok şaşıracak. İşte oldu. 9 yaş mumunu da koyalım. Ve happy birthday. Şimdi Mehmet'i çağırma zamanı. Bakalım ne diyecek? Abini çağıracağız. Gel gel gel. Ece hadi gel sen de. Ceren sen de gel. Mehmet'i çağıralım. Mehmet, Mehmet hadi gel bakalım. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. Mehmet sana sürpriz doğum günü hazırladık.
En sevdiğim pasta.
Mutlu yıllar sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bravo. Bak herkes geldi Mehmet senin doğum gününü kutlamaya.
Dilek tutuyorum.
Bir dilek tut o zaman hadi. Şimdi üflüyoruz. Haydi. 1, 2, 3. Bravo. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Mehmet. Hadi Mehmet'in yanına geçin çocuklar. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bravo. Mehmet 9 yaşın kutlu olsun. İyi ki doğdun Mehmet. Hadi hediyelerini aç.
Evet Arkadaşlar şimdi hediyelerimi açıyorum. Bakalım.
Wow! Çok güzel.
Çok iyi. Evet.
Eşofmanı da var. Çok güzel görünüyor. Harika. Diğer hediyeyi de açalım. Onu Müge teyzen almıştı. Bunu anneannen aldı değil mi? Wow! Ayakkabı. Beğendin mi?
Çok. Ayağıma giyeceğim.
Tamam, giy bakalım. Süper. Harika. Wow Mehmet, ayakkabıların harika olmuş. Bak diğer hediyeler de var.
Evet.
Peçetede sana bir şeyler koymuşlar kendini alman için. Evet.
Bir tane 50 lira. Bu da 100, 200 lira.
Nurhan teyzeye teşekkürler. Onu Gül teyzem vermişti. Artık kendin istediğin bir şey alırsın Mehmet. Bizim hediyemiz de çok güzel. Onu artık söylemiyoruz. Evet.
Evet.
Güle güle kullan. Güle güle harca Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.